Haydi bir göreyim.
Yonca Hastanesi'nde yaşanan bir olayla ilgili geldik.
Kızımı kaçırdı. Silahlar konuşacak.
Geberteceğim ulan seni. Geberteceğim oğlum.
Hangi hasta Alya Hanım'ı hapse gönderecek? Haydi bir göreyim.
Merhaba Uzak Şehir ailesi. Bugün size otuz üçüncü bölüm için kendi tahminlerimi anlatacağım. Bu tahminler tamamen benim yorumlarım ve gözlemlerime dayanıyor. Bölüm çok yoğundu ve otuz üçüncü bölüm daha da ağır olacak. Bugün size hangi karakterin ne yapacağını, hangi sahnelerin olacağını ve bölümün nasıl biteceğini anlatacağım. Beğeni butonu hazır mı? Kendi tahminlerime başlayalım. Benim ilk ve en güçlü tahminim Cihan otuz üçüncü bölümde konaktan ayrılacak. Cihan'ın durumu artık sürdürülemez. Kardeşiyle aynı evde kalamaz. Alya'yı her gün görüp ona dokunamaz. Sadakatin baskısı dayanılmaz. Suçluluk duygusu onu çıldırtıyor. Cihan sessizce bavul toplayacak. Kimseye söylemeden gitmeye çalışacak. Belki gece yarısı, belki sabah erkenden. İlk fark eden Kaya olacak. Kardeşini görecek bavulla. Abi nereye gidiyorsun diyecek. Cihan artık burada kalamam. Kaya kaçmak çözüm değil. Cihan benim için tek çözüm bu. Gitmesine kim engel olacak? Alya. Son anda gelip gitme diyecek. Ama Cihan yine de gidecek. Cihan ben gidersem herkes rahat eder. Alya ben rahat etmem. Ama ben edemem. Her gün seni görmek ve seninle olamayacağımı bilmek. Nereye gidecek? İstanbul'a. Orada iş kurmaya çalışacak. Yeni hayat başlatacak. Ama içi yanıyor olacak. İkinci tahminim, Boran Alya'ya duygularını açacak. Boran ve Alya yalnız kalacaklar. Bahçede veya bir odada. Boran konuşacak. Alya, ben seni hala seviyorum. Yıllarca kaybettik ama şimdi buradayım. Bana bir şans ver. Alya ne diyecek? Alya cevap veremeyecek. Gözyaşları içinde susacak. Sonra kaçıp gidecek. Boran bu suskunluğu ret olarak algılayacak. Kırılacak. Belki öfkelenecek. Ben senin kocanım, hala kocanım ama sen bana yabancı gibi bakıyorsun. Bu Alya'yı nasıl etkileyecek? Alya daha da bunalacak. İki erkek arasında eziliyor. Boran haklı çünkü o yasal eşi ama kalbi Cihan'da. Üçüncü tahminim, Sadakat gizlice bir plan yapacak. Sadakat Alya'yı Mardin'den göndermek isteyecek. Ama açıktan değil, gizlice. Sadakat Alya'ya gidecek. Kızım, bu durum böyle sürmez. Sen Deniz'i al, Kanada'ya dön. Boran'dan boşan, herkes rahat etsin. Alya reddedecek. Deniz'i babasından ayıramam. Sadakat, Boran iyileşince sana gelir. Ama şimdi git.
Gerçek niyeti ne? Sadakat Alya'yı göndermek istiyor. Çünkü Cihan Alya ilişkisini bitirmek, Boran'ı rahatlatmak, konağa düzen getirmek ve kontrolü ele almak istiyor. Plan tutacak mı? Hayır, Alya gitmeyecek. Ama bu öneri Alya'nın kafasına bir fikir sokacak. Dördüncü tahminim, Kaya annesiyle çatışacak. Kaya artık Sadakat'ın oyunlarını görüyor. Abilerinin acı çektiğini görüyor ve dayanamayacak. Sadakat bir emir verecek. Cihan, sen Alya'dan uzak duracaksın. Kaya, anne yeter artık. Abimi rahat bırak. Sadakat, sen karışma. Hayır, karışacağım. Siz herkesi kontrol etmeye çalışıyorsunuz. Bu çatışma nereye gider? Kaya konağı terk edebilir ya da en azından annesine küsecek. İlk kez Sadakat'a karşı duran oğul olacak. Beşinci tahminim, Nare hamilelik gerçeğini açıklayacak. Önce Kaya'ya. İki kişi konuşacak. Nare, bebek senin. Kaya, ne? Ama sen Şahin ne? Nare, biliyorum ama doğruyu söylüyorum. Kaya'nın tepkisi ne olacak? İlk şok, sonra sorumluluk. Kaya kaçmayacak. Tamam, bu çocuğun babası benim. Ne yapmam gerekiyorsa yaparım. Şahin öğrenecek mi? Evet. Nare sonunda Şahin'e de söyleyecek ve Şahin yıkılacak. Şahin, sen beni aldattın. Nare, özür dilerim ama Şahin, boşanacağız. Sadakat bu skandalı örtbas etmeye çalışacak. Kimse duymasın bunu, aile içinde kalacak. Ama geç, herkes artık biliyor. Altıncı tahminim, Ecmel otuz üçüncü bölümde sahne alacak. Ecmel, Boran'ın yaşadığını öğrenecek. Bu bilgi ona Demir'den gelecek. Ecmel, Boran Albora yaşıyor. İlginç. Demir, evet baba ve Cihan'la Alya birlikte olmuş. Ecmel, çok ilginç. Bu bilgiyi kullanabiliriz. Plan ne? Ecmel Boran'a ulaşmaya çalışacak. Belki mektup gönderecek, belki telefon edecek. Boran Albora, seninle konuşmam lazım. Kardeşin hakkında bilmen gereken şeyler var. Bu tehlike mi? Çok büyük tehlike. Ecmel Boran'ın kafasını karıştıracak, onu Cihan'a karşı kışkırtacak. Yedinci tahminim, Alya artık sessiz kalmayacak. Alya Sadakat'a karşı duracak. İlk kez net konuşacak. Sadakat Hanım, siz bana ne yapmam gerektiğini söyleyemezsiniz. Ben yetişkin bir kadınım. Kendi kararlarımı kendim veririm. Sadakat şok olacak. Alya hiç böyle konuşmamıştı. Bu cesaret nereden geliyor? Alya artık anladı ki sessiz kalırsa ezilecek. Konuşması gerekiyor, kendini savunması gerekiyor.
Alya Cihan'ı bulacak. Gitme, lütfen gitme. Seninle konuşmamız lazım. Cihan, konuşacak bir şey yok. Alya, var, çok şey var. Bu konuşma nereye varacak? Alya duygularını açıklayacak. Ben seni seviyorum ama bu durumu nasıl çözeceğimizi bilmiyorum. Sekizinci tahminim, Deniz bir şeyler sezmeye başlayacak. Deniz, annesinin Cihan'a bakışlarını görecek. Boran'a soğuk davranışını görecek. Çocuklar her şeyi fark eder. Deniz de fark edecek. Pakize'ye soracak. Teyze, annem Cihan amcayı çok seviyor galiba. Pakize ne diyecek? Şaşıracak ama çocuğu yatıştırmaya çalışacak. Hayır canım, öyle değil. Deniz bu bilgiyle ne yapacak? Henüz hiçbir şey ama kafasında sorular oluşuyor. İleride patlayacak. Dokuzuncu tahminim, Boran'la Cihan ciddi bir konuşma yapacaklar. Konağın bahçesinde, gece, iki kardeş yalnız. Boran, bana bak Cihan, neden? Neden bunu yaptın? Cihan, istemedim ama oldu. Boran, sen benim kardeşimsin. Cihan, biliyorum, her gün kendimden nefret ediyorum. Fiziksel kavga çıkacak mı? Hayır. Boran Cihan'ı vuracak gibi olacak ama vurmayacak. Sadece iterek defol, gözüm görmesin. Cihan hiç direnmeyecek. Hak ettim diyecek. İtilmeyi kabul edecek. Ve onuncu ve son tahminim. Bölüm sonu nasıl olacak? Cihan gitmeye karar verdi. Bavulu hazır. Kapıya yürüyor. Herkes oturma odasında. Sadakat nereye? Cihan, gidiyorum. Sadakat kaçak gibi mi? Cihan, hayır, onurlu bir şekilde. Boran çıkıyor. Git, artık kardeşim değilsin. Cihan başını eğiyor, kapıya yürüyor. Tam çıkacakken Alya bağırıyor. Dur! Herkes dönüyor. Alya ortaya çıkıyor. Gözyaşları içinde ben de geliyorum. Bomba! Herkes şok. Alya Cihan'ı seçti. Boran donup kaldı. Sadakat çığlık atıyor. Hayır! Ama Alya kararlı. Deniz'in elini tutuyor. Hadi oğlum gidiyoruz. Müzik kesiliyor. Kara ekran. Uzak Şehir yeni bölümüyle Pazartesi Kanal D'de. İşte benim bölüm sonu tahminim. Alya cesur kararı verecek. Neden bu tahminleri yaptım? Mantıksal sebepler. Birinci, Cihan'ın durumu sürdürülemez, gitmesi mantıklı. İkinci, Boran pes etmeyecek, Alya'ya açılması gerek. Üçüncü, Sadakat manipülasyona devam eder, karakter tutarlılığı. Dördüncü, Kara sessiz kalamaz, en asi kardeş. Beşinci, Nare sırrı saklayamaz, artık çok ağır. Altıncı, Ecmel tehdit, dışarıdan baskı lazım. Yedinci, Alya güçlenmeli, karakter gelişimi. Sekizinci, Deniz sezmeli, çocuk gözü. Dokuz, kardeşler konuşmalı, kaçınılmaz. On, Alya Cihan'ı seçmeli, hikaye ilerlemeli.
Bu tahminler yanlış çıkabilir mi? Elbette. Ben sadece gözlemlerime dayanarak tahmin yapıyorum. Senaryo yazarları tamamen farklı şeyler yazabilir. Belki Cihan gitmeyecek, belki Alya Boran'ı seçecek, belki bölüm sonu bambaşka olacak. Ama ben bunların olacağına inanıyorum. Çünkü hikaye bu yöne gidiyor. İşte benim otuz üçüncü bölüm tahminlerim. on tane tahmin yaptım. Birinci, Cihan gidiyor. İkinci, Boran açılıyor. Üçüncü, Sadakat plan yapıyor. Dördüncü, Kaya isyan ediyor. Beşinci, Nare itiraf ediyor. Altıncı, Ecmel sahne alıyor. Yedinci, Alya güçleniyor. Sekizinci, Deniz sezinliyor. Dokuz, kardeşler konuşuyor. Onuncu, Alya Cihan'ı seçiyor. Pazartesi akşamı göreceğiz. Kaç tanesini tutturabildim. Yorumlarda sizin tahminlerinizi yazın. Tartışalım. Ve işte dostlar, otuz üçüncü bölüm için kendi tahminlerimi tamamladık. on cesur tahmin yaptım ve bunların arkasında duruyorum. Biliyorsunuz tahmin yapmak riskli bir iş. Yanlış çıkabilirsiniz ve herkes eleştirebilir. Ama ben bu riski almayı seviyorum. Çünkü tahminler üretmek diziyi daha derin analiz etmemizi sağlıyor. Özellikle o son tahmin. Alya'nın Cihan'la gitmesi çok cesur bir tahmin biliyorum. Ama karakterlerin gelişimini izlediğimde bunun mantıklı olduğunu düşünüyorum. Alya artık kurban değil, kendi kararlarını veren güçlü bir kadın haline geliyor. Bu analizi beğendiyseniz beğeni butonu beni gerçekten mutlu eder. Çünkü bu tür tahmin videoları hazırlamak hem eğlenceli hem de zor.